Merhaba, bugünkü videomuzda ev yapımı kakaolu puding yapıyoruz. Sütlü tatlılar oldukça hafif oluyor. Bu da çok güzel bir tatlı. Beğeneceğinizi düşünüyorum. Hazırsanız hemen başlayalım. Kakaolu pudingimizin malzemelerine bir göz atalım. Bir su bardağı şekerim var. 2 yemek kaşığı mısır nişastası. Ben genelde sütlü tatlılarda mısır nişastasını kullanıyorum. Daha iyi oluyor. Ama buğday nişastası da olabilir. 2 yemek kaşığı un, 1 paket vanilya, 3 yemek kaşığı kakao, 40 gram bitter çikolata. Bu çok güzel oluyor. Sona doğru ekleyeceğim. 1 çay kaşığı tereyağı, 1 litre sütüm var. Şimdi yapımına başlayalım. İlk olarak şekerimi karıştıracağım. Tencereye alıyorum. Sütümü ekliyorum. Hepsini tencerenin içerisinde ocağa almadan karıştıracağım. Pürüzsüz bir kıvam olması için bu çok önemli. Tencereyi ocağa almadan önce bu şekilde tüm malzemelerin iyice birbirine karışmış olması gerekiyor. Şimdi artık ocağın üzerine alabiliriz. Bu şekilde başından ayrılmadan sürekli karıştıracağız. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek olabilirsiniz. Pudingimizi yaparken ocağımızın altı orta ateşte yansın. Ne çok kısık ne çok yüksek derecede çalıştırmayalım ocağımızı. Pudingim bakın göz göz olmaya başladı, koyulaştı artık. Şimdi bu aşamada içerisine bitter çikolatayı ilave ediyorum. Çikolatayı karıştırıyorum. Tereyağını ekliyorum. Tereyağımı da ekledim ve artık ocağımın altını kapatıyorum. İçerisine vanilya ekleyeceğim ve karıştıracağım. Kaselere böleceğim. Pudingimi ocaktan aldım. İlk sıcağı geçtikten sonra şöyle kaselerim var. Çok güzel, ağzı kapaklı. Hem buzdolabına da çok rahat bir şekilde koyabiliyoruz porsiyonluk. Bunları Eminönü'nden almıştım. Satışta yaptığım için böyle servis edeceğim. Sunumu böyle olacak. Kaselerime paylaştırıyorum pudingimi. İlk sıcağı geçti ve ara ara karıştırdım. Üzerlerine Hindistan cevizi serpiştiriyorum. Ve artık dolapta dinlenmeye bırakacağım pudinglerimi. Şimdi kakaolu pudingin kıvamını sizlere göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde.
Pudinglerimin son hali bu şekilde. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Yeni bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.